Şimdi konu şu, koronavirüs İstanbul'a geldi ve Ekrem İmamoğlu'nun bununla alakalı savaşması gerekiyor. Sonuçta 16 milyon için çalışıyorsa 16 milyon ise sağlığını koruması gerekiyor. Koronavirüsünün en başından sonuna kadar İstanbul'da öyle büyük bir önlem görmedim. Şöyle görmedim. İstanbul'da nasıl yaşıyorsun diye soracak olanlar varsa İstanbul'un en yoğun 2 metrobüs ve metro hattını kullanıyorum. Hatta 3. Üsküdar metrosu 1. Metrobüs zaten başlı başına yetiyor. 3. Gayrettepe'den o yukarı doğru çıkan Hacı Osman metrosu. Yani Taksim'le Yenikapı'yı, yani Ağrı'ya kadar giden metroyu birbirine bağlayan bir hattan bahsediyoruz. Ve şöyle bir durum var. Furkan, buradaki önlem nasıldı? Biliyorsunuz koronavirüsü insanların nefesiyle, tükürüğüyle, elinden eline geçen, hapşırmasıyla geçen bir olay. Yani topluluğa karışmadığınız sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ve biz metrobüste topluluğa karıştığımız için bizim korumamız gerekiyor. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin şöyle bir özelliğini gördüm. İlk gün şöyle yaptılar. Yani en azından koronavirüsü birisinde çıktığından sonraki ilk gün. Metrobüsten indiğiniz zaman bir tane el dezenfektanı koymuşlar. O tuvaletlerde gidip elinizi kurutuyorsunuz ya, aynen öyle bir şey. Elimi aşağıya götürdüm. Elime bir şey pışkırttı. Ne pışkırttığını bilmiyorum. Antibakteriyel yazıyor üstünde ama hani içinde ne var kim bilir. Neyse, önemli değil. Sonuçta elimi temizleyecekse sıkıntı değil dedim. İyi güzel, ben bunu kullanırım. Ama ne oldu biliyor musun? Metrobüste ne deniyor? Zincirlikuyu istasyonu var ya, şu metrobüsün en yoğun olduğu hat. Oraya tek yön için sadece bir tane koymuşlar. Ben bunu ilk seferinde düşündüm. Dedim herhalde devamlı bakıyorlar. İyi, gene sıkıntı yok. Canın sağ olsun dedim. Ya ikinci gün bir gelirim boş. Kırmızı ışığı yanıyor. Üçüncü bir gün bir gelirim gene boş. Gene kırmızı ışığı yanıyor. Bir de şöyle düşündüm ben. Bir tek buraya koydular herhalde falan. 2 gün önce, yani koronavirüsünün tespit edilmesinin, Türkiye'deki tespit edilmesinin ikinci gününden sonra şu da oldu. Yaman Evler istasyonuna gidebilmek için, gerçi bunun size bir alakası yok, Altunizade Metrobüs istasyonunu kullanıyorum. Altunizade Metrobüs istasyonunda Çekmeköy'e, Üsküdar'dan Çekmeköy'e ve metrobüs oradan geçerken oraya aktarma yapıyorsun. 5 dakikalık yürüme mesafesinde koskoca durağın, iki tane hattın birleşiminin durağında sadece bir tane dezenfektan ilacı ve sadece bir gün çalıştı. Onun dışında hiçbir şekilde çalışmadı. Şimdi size acınası bir fotoğraf göstereceğim. Gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Fotoğrafta en yoğun saatlerde mesai çıkışında insanlar görevlinin koymasını ve eline şey tutmayı bekliyor. Görevli koyamıyor. Tamam, görevlinin koyaması sıkıntı değil. Koyamaması ne olacak? Canı sağ olsun. Adam yorulmuştur akşama kadar. Ama baktığınız zaman o adam onu koyacak mı koyacak mı derken her türlü şeyi sıkıştırdık. Oradaki trafiği sıkıştırdık. Ben de bekledim. Ama olmadı. Ondan sonra aman dedim, gittim ve Akşama kadar elimi şey yapmadım. Metrobüste tutunduğum elimi kullanmadım. Sol elimle şöyle tutuyorum. Ha, onun da fotoğrafını koydum buraya. Sonuç olarak baktığınız zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi demek Ekrem İmamoglu demek. Son seçimlerde biliyorsunuz CHP kazandı ve CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu'ydu. Ama şu oldu. İmamoğlu gece metrosunu getirdi falan filan ama ben işe giderken toplu taşımayı kullanan bir insan olarak çok bir şey fark etmedim. Bir rahatlama görmedik. Zaten bir kırgındım. Böyle ya hadi bekliyoruz, sabredelim falan kafasındayım. Ama benim gördüğüm yok. Ve ben size şöyle, ben görmüyorsam sıkıntı. Çünkü ben her gün toplu taşımayı kullanarak 2 saatimi geçiriyorum ve işe gidiyorum. Benim gibi insanların karşısına bir tane önlem çıkarmayacaksan zaten çıkarma. Koronavirüs zaten ulaşımdan şey olacak. Patlayacak toplu taşımadan. Metrobüste adam şeyden gelmiş. Yurt dışından otobüsle evine gidiyor. Al, koronaysa gitti yani zaten. O demire sürdü. Ne bileyim adama bulaştırdı. Adam geldi ofise. Dün Gökhan abi var ofiste. Adam akciğerlerim acıyor dedi. Ya dedim sen patlarsan hepimiz patlarız. Biz patlarsak tüm ailemiz patlar. Patlar patlar yani. Benim ailem patlar. Benim ailemin çalıştığı yer patlar. İnsanların çocukları patlar. Bu iş böyle. Şu anda arabadayım. Kanal için başka bir tane video çekiyorum. Sessiz sedasız arabada video çekmeyi seviyorum. Normalde günde 2 saat ulaşım kullanıyorum. Bu da Garanti Mov'un arabası. Onun hakkında da bir video gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hakikaten üzücü bir durum. Görüşmek üzere.